Şimdi arkadaşlar siz bize böyle bir meydan meydan okuyan bir kişi var. İkimize arkadaşlar. Durun amına kodumun oğlu yarrak.
Götüne koyayım, gel gel.
Bakın şunlar bak. Baygın mı?
İçeri.
İkisi durun. Bir tanesi.
Aa, götüme silah sokuyorlar.
Bir dakika arkadaşlar. İzleyin. Gel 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 gel. Ya oğlum video çekiyorum amına koyayım. Arkadaşlar.
Var var.
Bakın şu adlı biri.
Arda götüme silah soktular. Yemin ederim götüme silah soktular.
Bakın adını alın.
Anana da sokarım. Ona anana da sokar.
Adını alın arkadaşlar bunları.
Siktir amına tövbe ya. Videoda videoda da küfür etmek istemiyorum arkadaşlar. Şu adlı bir kişi. Buna lütfen istek atıp
TikTok'ta adı nedir?
bekle ben neyse. Kanka Şaban abi çağıralım en iyisi.
TikTok'ta adı nedir?
Arkadaşlar bakın. Biz normal bir maça girdik. Bir bok da yapmadık. Amına koduklarımın oğulları. Ah. Görüyor musunuz bakın. Ah.
Beni diyorlar amına koyayım ya.
Bakın. Bakın. Öldür lan. Bakın. Şu.
Ben onların yarran.
Bakın şu adlı biri. Ahmet Bila elli altı. Şimdi beyler ben onları yeniyor muyum yenemiyorum. Şimdi videoyu kapatıp geleceğim.